Nerede? Durumu nasıl?
Doktor muayene ediyor. Daha bilmiyoruz.
İçerideki bayan sizin eşinizdi değil mi?
Hayır, benim eşim.
Bir düşük tehlikesinden kuşkulanıyorum. Hamileliği nasıl geçiyor, sorunlu mu?
Hayır, çok normal.
Daha önce böyle bir tehlike olmadı yani.
Hayır, olmadı.
Anladım. Birazdan tekrar geleceğim.
Senin burada ne işin var?
Hastaneye ben getirdim.
Sen mi getirdin? Nasıl oldu bu? Nerede gördün ki sen onu?
Benimle konuşmaya geldi.
Seninle konuşacak neyi olabilir ki?
Sana yardım etmemi istedi Ömer.
Sen onu üzdün değil mi? Tabii ki üzdün alçak herif. Ne yaptın ona?
Ömer!
Ben bir şey yapmadım.
Ömer!
Arabasıyla giderken küçük bir kaza geçirdi. Karşısına bir araç çıktı.
Niye? Sen ne söyledin ki o kadar dikkatsiz gidiyordu? Sana sordum, cevap versene!
Ömer dur. Dur diyorum. Şimdi sırası mı ya? Sakin ol. Önce Elif'in durumunu öğrenelim. Getirdiğin için teşekkür ederiz Yılmaz. Bundan sonrasıyla biz ilgileniriz artık.
Ne oldu? Durumu nasıl?
Bekliyoruz.
Senin ne işin var burada?
Elif'i hastaneye o getirmiş.
Neden? Ne işin var kızımın yanında? Yaptıkların yetmedi mi Yılmaz? Daha ne istiyorsun bizden ya? Bıraksana bizi kendi halimize.
Bunu ben sizden daha çok istiyorum, merak etmeyin.
Elif onunla konuşmak istemiş. Arabasıyla dönerken de kaza yapmış.
Ay ne konuşacakmış ki anlamadım.
Elif anlatır, geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Bebeğin durumu nasılmış Ömer?
Biz daha onu da bilmiyoruz.
Kapalı.
Tamam.
Niye kapattı bu kız telefonu anlamadım. Nalan'a haber vereyim dedim de. Erol Sezgin'i görecektik.
Buyurun. Merhaba.
Merhaba. Kazanın şokuyla bir kanama geçirmiş. Şimdilik düşük tehlikesini atlattı. Şu anda önemli bir durum yok. Tabii hemen hastaneye getirildiği için çok şanslı.
Arıza falan var mı?
Hayır. Ona gerekli ilaçları verdik. Şimdi iyi. Kısa bir süre hastanede kalmasını istiyorum. Bazı tahliller yapılıyor. Emin olalım.
Tamam doktor bey. Teşekkürler.
Tabii. Evde ters bir şey olabilir. Bence de kalmalı.
Tamam doktor bey.
Ay Allah'ıma çok şükür.
Peki biz görebilir miyiz?
Tabii. Odasına çıkartınca görebilirsiniz.
Sağ olun doktor bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.